Arkadaşlar merhaba. Bugün Kartalok kaç kere aradım duymadı. Bugün ellinci kademeye geldik. Dik. Buraya bir tane kovalarından şey aldım. Dün bir sürü şey geldi. üç savaşçı atmıştım. Byron'u kupa yolundaki kredilerle, Belle'yi mega kutudan, Bonnie mega kutudan ve kostümler çıkarttım. Göstereyim size hemen.
Brawn and beauty.
Ay koltuğa bir. Heh, Shelly'e. Shelly'e bu kostüm çıktı. Şerif Shelly. El Primo'ya bu kostüm çıktı. Sonra Jessie'ye bu kostüm çıktı. Ee, sonra başka ne çıkmıştı? Sanırım bu kadar. E, Rico'ya mı?
I am not sorry.
Yok, Rico'ya değil.
Sweet sounds.
Nerede? Nita da değil.
This is too easy.
Evet, sanırım Colt'a da bu kostümü çıkartmıştık. Da bunları açıyoruz. İlk bir tane Star var. Ve wow. Vay kutu. bir, iki, üç. İşte karakter, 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 karakter. Ya bu ne ya? Daryl'a yıldız gücü. Ah! Çok sinir bozucu bir şey. Bu kadar videomuz. Hadi bay bay.